Getir.
Nerede?
Bana baktırsana.
Ay. <laughs> Sizi fotoğraflıyor, videoya alıyor Necip Bey.
Efendim?
Ne var ne yok diyor.
İyiyiz işte, dolaşıyoruz. Size bol bol film çekiyorum. Bol bol film çekiyorum.
Ama Atatürk Parkı çok kalabalıktı. İnsanlar oraya yığılmış, herkes parka diye gelmiş. Yok vallahi saat kaç oldu bilmiyorum, artık eve gidiyorum. Herkes parkının oradan eve gidiyor. Parka girmedik yani, parka girmedik. Yorulduk. Zaten fotoğraf çekince çekmekten daha çok yoruldum.
Evet, şu anda bugünkü bu güzel hür turumuzun, özgürlük turumuzun sonuna doğru geldik. Eve doğru da gidiyoruz.
1000 lira.
Evet sevgili arkadaşlar, gerçekten bugünkü tur çok çok iyi oldu. En azından yürüyüş açısından herhalde bir 3-4 kilometre yol yaptık tahmin ediyorum. Eve gidince ölç metreyle duruma bakarız. Adana ile ilgili kısa bir bilgilendirme yaptım ama kendimce. Tabii bu biraz kesik kesik olacak. Yani kesitler şeklinde göstermeyi düşünüyorum. Çünkü tam bir parça yaparsam bayağı sürer. Onun için sıkmadan sizleri bölüm bölüm şekilde bunları nakletmeyi düşünüyorum. Baksanıza gene kiralık. Devamlı kiralık ev ve kiralık dükkan bilhassa. İnşallah ekonomi en kısa zamanda toparlanır diyeceğim ama öyle bir iki ayda toparlanacağını da zannetmiyoruz tabii.